0308 2022 günü Yazır Mahallesi sayılan sokak üzerinde alınan 06 Trabzon Fatsavan 52 sayılı plaka sayılı araç içerisinde yapılan aramada arka koltuk üzerinde bir adet tabanca araçta yapılan arama devam ettiğinde Arka bagaj Yeşil reçeteye tabi. Uyuşturucu haplardan. Vega pen. İki poşet. Sağ yolcu koltuğunda. Paspas üzerinde. Yine aynı poşet içerisinde. Konhaber.com Türkiye'nin internet gazetesi.